Evet, size bankaların, büyük bankaların içinden bugün samimi röportajlar vereceğiz sevgili Okay abiyle. Hadi gidelim, gecikmeyelim. Ayıp oğlum, zamanda gideceksin. Böyle bizi kabul ediyorlar sağ olsunlar. Gecikmeyelim. Alacağın yok, her şeyi bana taşıtacaksın. Yürü. Diyecekler taşıttırıyor her şeyi ekibine, kendisi artist, süperstar geziyor. Dedirtir miyim oğlum ben her şeyi? Kaç zamandır gelecek.
Gel abi, işte budur ya.
Ben de formal giyindim.
Ya. Dur elimi kırma sakın. <laughs> İyidir, sen ne haber?
İyi abicim.
Ne haber?
Abicim nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen?
Abi çok şıksın, çok teşekkür ederim.
Ceketim var, onu da giyeceğim. <laughs>
Ya. <laughs> Şu an Okay abiyle beraberiz. Abi e-finansın başındasın değil mi? Ben şimdi doğru tanıtayım.
Yani şöyle aslında Finansbank grubunda Grup Tüzel Dijital Bankacılık Başkanıyım ben.
Bir sürü şey var aslında.
Yani grubun tüzel taraftaki dijitalleşmesinden sorumluyum. Aynı zamanda da bankanın fintech'i QNB Finans'ın da genel müdürüyüm. Bu kat zaten hem bankanın tüzel taraftaki dijital ekipleri hem de e-finans'tan oluşuyor. Burayı böyle bir dikdörtgen gibi düşün. L şeklinde e-finans, L şeklinde <laughs> bankanın dijital ekipleri.
Sana abi bayağı kişi bağlı ama değil mi?
Yani dijital tarafta bayağı bir ekip var. Şimdi gezeriz katı görürüz.
Süper.
Gerçi home office'teyiz. Hatta bundan sonra da belki hep böyle <laughs> oluruz.
Evet. Ya, evet.
Dolayısıyla birçok boş, boş masa göreceğiz ama evet. Yani çıkalım istersen, tanışalım ekiplerle.
Tamam abi. Tabii abi, çok memnuniyetle.
Evet. Ne e-finans tarafından başlayalım istersen, sonra böyle gideriz.
Tamam abi.
Bu arada yeni taşınıyor. Yani burayı böyle yeni ekipler büyüdüğü için.
Aha.
Çünkü yeni bir ekip daha kurduk. Biraz da onlara da uğrayacağız. Biliyorsun yeni tebliğ çıktı. Dijital bankacılık ve servis bankacılığı tebliği.
Evet.
Yeni, hemen Türkiye'nin ilk servis bankacılığı ekibini kurduk biz.
Onu da soracaktım.
Şimdi onlarla da konuş.
Ama dijital banka kurmuyorsunuz değil mi abi şu an?
Yok. Dijital banka kurma niyeti olanlara diyoruz ki dijital banka kurma.
Gel beni.
Gel ben sana servislerini vereyim. Sen banka gibi hizmetlerini ver diyoruz.
Süper. Bir platform as a service gibi bir şey yani. Çok iyi bir şey.
Banking as a Service diye geçiyor.
Ha, Banking as a Service'e geçiyor.
Evet. Hatta şu anda da işte iki başvurumuzu gönderdik. Arayüz sağlayıcı diye geçiyor onlar.
Hı hı.
İki tane arayüz sağlayıcı için şeyimizi gönderdik, başvurumuzu gönderdik.
Ama zaten siz abi dijitalde hep öncüsünüz yani.
Tabii Finansbank tabii Q'su olsun, işte dijital köprü, Enpara.
Enpara vesaire. Q vesaire. Dijital köprü de öyle.
Yani evet, biz sonuçta dijitalde öncü bankayız yani onu şimdi kabul etmemiz lazım.
Doğru.
Burası e-finans. E-finans'ın satış ve pazarlama ekipleri burada. Sanıyorum şu anda Burak Bey bir toplantıda.
Evet. Dur bölmeyelim sen.
<laughs> <laughs> Böyle devam edelim.
Evet. Ya.
Burada önceden Dijital Köprü ekibi buradaydı. O yüzden bak hala Dijital Köprü'nün görselleri var burada.
Evet, o büyük bir ekip.
Eski fütüristik şey, Star Wars filminden çıkmış gibi. Bu detay belki gözden kaçmıştır. Bak bizim Kristal Kule orada.
Evet.
Değil mi? <laughs>
Kristal Kule abi hala dijital köprü yazıyor değil mi? Bir dikkat etmedim.
Onu söktük.
Söktünüz mü? Ha, ben fark etmedim.
Evet, çok yeni kaldırdık. Ama şimdi biliyorsun billboardlardayız. Bayağı şeydeyiz, evet.
Evet, görüyorum bayağı. Biz de ciddi bir outdoor'a başlayacağız İKAS'la Eylül'de.
Yani evet.
Şimdi ne kadar maliyetli olduğunu biliyorum.
Siz de sonuçta dijital köprü iş ortağı olduğunuz için.
Biz de bir firmasıyız iş ortağı. Aynen.
<laughs> Evet. Aysel Hanım, e-Finans'ın IT'sinin başında genel müdür yardımcımız.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ondan sonra burası tabii biraz daha kalabalık e-finans tarafı. Satış ve pazarlama ekiplerini gördük.
Merhaba.
Burası operasyon ve IT ekipleri. Kolay gelsin. Bu tabii mevzuat gereği bu kapalı kapıda oturuyor arkadaşlar. İK ve muhasebe orada, oraya girmeyelim.
Daha oraya atlıyoruz.
<laughs> Oraya girmiyoruz. Evet. Burada işte Serkan Bey mesela yazılımın başında da arkadaşlar hem teknik destek hem işte yazılım tarafında.
Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
E-finans böyle L şeklinde bitiyor aslına bakarsan ama burada kim yok? Satış ekipleri yok. Call center ekipleri burada değil.
Evet.
IT'nin büyük bir çoğunluğu burada değil.
Bir kısmı siz ama outsource ediyorsunuz zaten değil mi?
Outsource ediyoruz. Biz şeyiz ya, eğer ki dışarıdan sağlayabileceğimiz bir şey varsa, işte İKAS'ta olduğu gibi dijital köprüdeki diyoruz ki ya bunu iyi yapandan gidelim alalım.
Evet.
Her şeyi bizim yapmamıza gerek yok.
Tabii abi, çok zor bir şey ya.
Değil mi?
Tabii.
<laughs>
Çünkü her işte abi belirli uzmanlaşmış ekipler gece gündüz onunla yatıp kalkıyor.
Aynen aynen.
Onu yakalamak kolay olmuyor.
Ya zaten dönem şey, şimdi mesela böyle yeni platformlar falan da çıkıyor, low code bilmem ne falan.
Hı hı.
Bunlardan faydalanmak lazım.
Evet.
Her şeyi kendimiz yazamayız. Zaten şöyle düşün. Her şeyi kendim yazıyorum dediğimde bile işte Microsoft kullanıyorsun, ne bileyim onun altında farklı farklı işte Salesforce kullanıyorsun.
Tabii.
Farklı farklı şeyler kullanıyorsun zaten. O gene de yayılıyor yani aslında.
Tabii.
Ramazan bizim ofis boyumuz.
Merhaba.
Ramazan bizim ofis boyumuz diyorum ama her şeyimiz.
Kolay gelsin abi.
İşte <laughs> ne ihtiyaç olsa Ramazan halleder. Bu toplantı odası bu Kristal Kule'de çok kıymetli abi. <laughs> Çünkü sığmıyoruz.
Bulunmuyor. Bulunmuyor değil mi?
Evet.
Nimet biliyorum, biliyorum toplantı odası.
Bulunmuyoruz. Evet. Şimdi o zaman Türkiye'nin ilk servis bankacılığı ekibindeyiz.
Merhaba.
Arkadaşlar Mustafa'yı siz tanımıyorsunuz. O hem İKAS'ın yatırımcısı, patronu, aynı zamanda da Kolay Değil'i biliyor musunuz bilmiyorum sosyal medyadan.
Merhaba. Evet, estağfurullah.
Kolay Değil'i de o yapıyor. Türkiye'nin ilk servis bankacılığı ekibi burası. Pınar Hanım bu ekibin başında KOBİ bankacılığından geçti.
Merhaba. Merhaba, çok memnun oldum.
<laughs> Şimdi onu anlatıyordum.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Böyle eticaret platformları falan herkes biliyorsun bir bankacılık niyetinde.
Evet.
Ya bunun iki alternatifi var. Ya gideceksin banka kuracaksın ama bu çok maliyetli bir şey. İşte ekipler kuracaksın, fraud ekipleri, teftiş, hazine, FI. Biz diyoruz ki bunlara hiç gerek yok.
Gel biz sana API'ler aracılığıyla ihtiyaç duyduğun servisleri verelim. Hatta bu tüm servislerde olabilir. Yani bir banka gibi bile her şeyi yapabilirsin. Buna müsaade ediyor. Gidiyoruz beraberce BDDK başvurumuzu gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Sonrasında izin alıp başlıyoruz.
Mesela o kuruluş sizin üzerinizden mesela bir yere kredi verebiliyor mu mesela öyle?
Verebiliyor.
Öyle şeyler değil mi?
Aynen. Aslında bütün şey hikaye o.
Evet. Nasıl çözdüm değil mi hemen bir aradan seçtim en doğru tarafı.
Evet. <laughs> En çok istenen.
Evet.
<laughs> Yani şöyle düşün.
Evet.
Diyelim ki bir ERP müşterilerine kredi vermek istiyor.
Evet.
Kendi platformu üzerinden işte işlemleri gerçekleştirmek istiyor veya bu işlemleri gerçekleştirirken kredi ihtiyacı oluyor. Hepsini o ERP'nin içerisinden yapabilir hale geleceksin.
İnanılmaz bir şey. Abi bu arada şöyle geçtiğimiz 5-10 senede birazcık daha işte bir sistemin var. İşte API'ler üzerinden bir sürü farklı sistemle daha entegre olup onları kullanabiliyordun. Artık dönem şeye gitmeye başladı. Hani bu super app'ler falan da beraber her şey oluyor ya.
Evet.
KOBİ tarafında da tek merkezi bir yerden ben tüm işimi çözeyim yani. Çok panellere dağılmadan.
Aynen, aynen.
Öyle işte o zaman sizin gibi servis ve API'lerin bağlantısı çok kritik oluyor.
Aynen. Yani şimdi sen KOBİ bir firmaysan, çok fazla personelin yoksa, senin için zaman kritikse ve asıl önemli olan ticaretine zaman ayırıp işte işini halletmek, sorununu çözmekse servis bankacılığının yer aldığı platform üzerinden bunu yapmak senin için çok pratik. Ama sen şimdi kurumsal bir firmaysan, dev bir finans departmanı varsa vesaire, o zaten onlar her bankayla çalışır.
Çok çok mantıklı. Tabii.
Yani onlar da bizim kadar biliyor. O zaman o platform üzerindeki çözümün şimdi tabii şöyle de değişebilir. Mesela o servis alan arayüz sağlayıcı ürününü satmak istiyorsun. Mesela ben bu konuda hep şey örneğini veriyorum. Taşıt finansman şirketlerini düşün. Onlar finansal bir gelir elde etmek istemiyorlar.
Hı hı.
Onlar taşıt satmak istiyorlar. Biz onların verdiği faizi veremiyoruz. Niye? O parayı finansa üründen değil, arabadan kazanıyor.
Tabii.
Şimdi o da olabilir.
O sübvanse de ediyor zaten.
O zaman evet, sübvansiyon sebebiyle belki kurumsal firmaların sunduğu çözümler veya kurumsal firmalarda gidip oradan faydalanabilir.
Doğru.
Olabilir yani.
Abi şey çok dikkatimi çekti. Böyle dışarıdan hani ve bilmeyen insanlar için böyle işte banka ekipler, yöneticiler falan çok daha böyle hani böyle takım elbiseli falan şey yapıyor. Sizin ekip aşırı cool abi yani.
Ya.
Bir de ben
<laughs> Biraz pandemi <laughs> tabii değiştirdi ya.
pandemi yani bu hep böyle kalacak değil mi? Eskiden böyle miydi onu sorayım.
Şöyleydi. Yani pandemi öncesinde kravatları çıkarmıştık. Hatta yani hatırlıyorum Temel Bey'le Ömer Bey sendikasyon turu sonrasında dediler ki ya kravat bitmiş, kravatları çıkarabiliriz.
Onu diyecektim. Temel abi de yani.
<laughs> Pandemiyle bu formata geçtik. <laughs>
Sonra daha.
Kalacak gibi duruyor. Ya aslında çok enteresan. Ya böyle 1900'lerin başında takım elbise giymeye başlamışız. Sanıyoruz ki böyle hep giyeceğiz. Aslında 100 yıl sonra yavaş yavaş gidiyor sanki yani.
Evet. Tabii tabii abi.
Yani herhalde Okay bugün en şık Max bu zaten.
<laughs> En takım.
Max.
Ya ama yok ya, kamu falan varsa bir <laughs>
En takım. <laughs> Yani
Yo
daha
hayır ama yani o çok kirli oluyor.
ben ceketi de çıkarttırmaya çalıştım Okay abiye de. Dedi dur oğlum o kadar da şey yapmayalım dedi yani.
<laughs> ceketimi giyeyim dedi.
Hani.
<laughs> Evet ama birazcık bugün çekim var diye bir daha şey geldi.
Evet ama çok keyifli ama yani şey herhangi bir startup'tan bir farkı yok yani şey ortam olarak ve şey.
Ama öyle de oldu ya. Yani insanlar onu arıyorlar.
Öyle olmalı zaten.
Bilhassa işte gençler, yeni mezunlar bunu arıyorlar, home office istiyorlar.
Tabii.
İşte biz hibrit yapacağız tahminen bir miktar. Çünkü şey de önemli. Yani şimdi mesela bizim servis bankacılığı ekibimiz an itibariyle bu kadar. Ya bu ekibin bir arada ya tabii ki home office yapıyoruz. Ama bu ekibin bir araya gelip böyle şeyler yapması, biraz İngilizce kullanacağız herhalde.
Yok kullan kullan.
Brainstormingler yapıyor olması falan gerekiyor. Yani şimdi evet, <laughs> fikir alışverişi.
Fikir telakkisi.
<laughs> Fikir alışverişi yapması, fikir fırtınası.
Ben çünkü şeye alışığım.
<laughs>
İngilizce kelimelerde hemen linçliyorlar. O yüzden her şeyin böyle Türkçesini nasıl bulurum diye.
Evet. <laughs> Türkçesi bu. Ya bizim böyle bir araya gelip fikir alışverişi yapmamız, yani o bunları nasıl yaparız diye çözüyor olmamız gerekiyor.
Çok önemli.
Ya bizim yaptığımız işte Mustafa, işte dijital köprü de aynı şey, servis bankacılığı da aynı şey. Bunları Türkiye'de ilk biz yaptığımız için bunların bir kullanım kılavuzu yok.
Hı hı. Siz yazıyorsunuz.
Kullanım kılavuzunu biz yazıyoruz aslında. O yüzden de böyle bir araya gelip bunu nasıl yaparız, bunu nasıl çözeriz diye düşünmemiz gerekiyor. O da birazcık böyle kolektif akıldan olabilen bir şey.
Tabii. Bir de abi yani hibrit yapılar güzel çünkü beraber olduğun zaman o aldığın enerji ve birbirinden öğrenme de daha da hızlanıyor yani.
Aynen.
İster istemez herkes evinden olduğunda o bir bağ da biraz zayıflıyor, duygusal bağ yani.
Tabii. Ya o da olacak. Mutlaka yani haftada bir gün, iki gün herkes home office yapacak. Öyle duruyor.
Hı hı.
Bu talep de var. Veya İngiltere biliyorsun 4 güne düştüler çalışmada.
Evet.
Deniyorlar gerçi pilot sanırım.
Bazı
Yani ona doğru gideceğiz. Bence de verimli olması önemli olan. Nerede olduğun çok önemli değil. Ama bir yandan da bir ara beraber de olmak, böyle bir takım hissi de güzel.
evet. Çok önemli bir şey abi.
Keyifli yani, ben seviyorum.
Ben bayılıyorum yani takım üstüne.
Değil mi? <laughs> Evet, o zaman şimdi devam ediyoruz dijital köprü ekibine doğru.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok sağ ol. Ben de. Kolay gelsin.
Şimdi tabii burası şey, böyle karışık. Yani tüm katta gördüğümüz ekiplerde böyle pazarlamacılar var, satışçılar var, operasyoncular var, IT'ciler var. Dolayısıyla işte mesela Özgür Arbitech'ten geçti bize. Sen ekipleri iyi biliyorsun.
Hı hı.
Burak işte Fix'ten geçti. Böyle de iş kolundan geldiler vesaire vesaire.
Çok iyi. Manzaranız süper ama abi.
Ha?
Özellikle bu taraf.
Manzaramız güzel, çekebilirsiniz bak.
Kolay gelsin.
<laughs> Gerçi görüyor muyuz? Baksana herkes arkasını dönmüş. <laughs> Boğaz manzarası olup arkasını dönen. <laughs> Evet, burası da meşhur dijital köprü ekibimiz.
Merhaba. Ne haber? Merhaba.
<laughs>
Şimdi
Burada da sen zaten çok iyi tanıyorsun.
Bizim en yakın arkadaşlarımız merhaba.
<laughs> Evet. Dijital Köprü'nün tüm teknik geliştirmelerinden sorumlu arkadaşlar burada. Tabii ki IBTech'le beraber yapıyoruz her şeyi. Strateji ve iş ortaklıklarından sorumlu Gözde. <laughs> Senin kankin. <laughs>
Gözdemiz benim toplantıdaymış bu arada. <laughs> İşte ben bozmayayım şeye geçeyim.
Ha evet. Bir de böyle bir şey oluyor. Az önce Burak da toplantıdaydı.
Değil mi?
Fark etmeyip böyle dalıyoruz.
Trollüyoruz.
Geçen şey dedim, bir gün çok kötü olacak böyle <laughs> falan diye.
Gözde benim koşu arkadaşım bu arada aynı zamanda.
Yasemin <clears throat> bizim tüm iletişimimizden, reklamlarımızdan, pazarlamamızdan, raporlamamızdan sorumlu yöneticimiz. Reklamlarla ilgili beğendiğiniz ve beğenmediklerinizi Yasemin'le paylaşabilirsiniz.
Mesela
Kapattığımın farkındasın değil mi manzarayı?
<laughs>
şu billboardlara bizim logoyu biraz daha büyük koysak olmaz mı diyormuş.
En öne. El dönüşümün önüne.
Onları şimdi sticker yapacağız.
<laughs> Çok mantıklı bu arada.
<laughs> Böyle birdenbire bir tane bonbon diyorum ben onlara, <laughs> o reklamdaki şeylere.
Kutuda giydireceğiz.
Çok harbi.
O zaman tekrar
Ondan sonra baktık İKAS'ın yerine bir firma aldık, onu getirip İKAS'ın üstüne böyle
Tamam. Bizim bu arada aynen logomuz yenilendi aslında. Önce logodan şey yapabiliriz.
değiştirebiliriz.
Yani tamam şey yaparız.
Değiştiririz. O zaman en sonda şimdi kurumsal dijital bankacılık diyebiliriz. Biz Tüzel diyoruz. Tüzel Dijital Bankacılık ekibimiz burada. Bugün home office yoğunlar. <laughs> <laughs> Demet'i tanıyorsun.
Ne haber demek tanıyorum. Tanışıyoruz demek.
QNBEYOND'dan, evet. Hatta bak orada da FinCube yazıyor. Demet de bizim Tüzel Dijital Bankacılığın başında, tabii şimdi şöyle, internet ve mobildeki dijital bankacılık deneyimini tüzel firmalar için farklılaştırmak gerekiyor. Bir de biz böyle şey yaptık biliyorsunuz. Dijital köprüyle dijital bankacılığı birleştirdik.
Evet.
Enteresan bir şey.
Tek bir yerden ikisine birden erişilebiliyor.
Yani aslında hem dijital köprü Finansbank'a ait ama aynı zamanda Finansbank da dijital köprünün bir parçası. Böyle değişik bir konsept oldu.
Güzel. Böylece ama daha kapsayıcı oluyor şey dijital köprü yani her şeye.
Çok, çok, çok. Yani içinde çok fazla çözüm var. Şimdi Demetler oraya çok yeni çözümler getirecek. POS çözümü, dijital işte dış ticaret çözümü. Bizim biliyorsun bir tane finans yıldızı diye bir çözümümüz var. O işte vesaire böyle çok renkli bir hale gelecek. İnşallah Q4'te de tüm bankalarımıza dijital köprü içinden erişip transferlerimizi yapabilir hale geleceğiz. Bu yeni şey açık bankacılık mevzuatıyla beraber onu da yapabiliyor olacağız.
Müthiş abi. Evet. Türkiye'de o açık bankacılık şey oldu mu abi? Böyle gerçekten açık mı yani? Hani herkes API'lerini açıyor, her işlemi yapabiliyor musun?
Şöyle düzenlemesi tamam. Dördüncü çeyrek itibariyle de hayata geçecek. Aslında düzenleme şunu söylüyor. Alıp almamak başka bir şey. İlk 10 bankaya diyor ki hesap bakiyelerini ve transfer API'lerini açmak zorundasın. Sen onu gidiyorsun BKM üzerinden, Merkez Bankası'na bağlandı BKM.
Lisansını alıp platformuna koyabiliyorsun. Yani sen de İKAS olarak lisansını alıp İKAS'ın içerisinden tüm hesapları görüntületip transfer başlatma şeyini API'lerle yapabilir hale geliyorsun.
Evet, onun üzerinden.
Q4 itibariyle.
Evet.
Buraya yeni bir şey konsept yapılacak.
Evet, görüşürüz. Kolay gelsin.
Dedim ya inşaat devam ediyor diye.
Burayı bize mi ayırdın diyecektim abi şey.
<laughs> İstediğiniz zaman gelebilirsiniz çalışmaya.
Ya ben Özge'ye her gün şey yapıyorum. Ya bize bir ufak bir alan diye.
Evet.
QNB'de bile vermiyor.
Şule benim elim kolum.
Evet.
Şule olmasa ben <laughs> yani eve gidemem.
Kolay gelsin. Evet.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Nerede yapmak isterseniz orada yapalım Mustafa'cığım. Bir şey kahve çay içelim.
Abi süper oldu. Olur abi, bu inanılmaz oldu bu arada bu tur. İyi ki yapmışız ya.
Şule'cim bir kahve çay.
Aynen.
Kolay olsa herkes yapardı.